Biz niye böyle diye korkuyoruz.
Ben bir şarkı söyleyebilir miyim?
Dakika,
Mavi mavi bir şarkı söyleyeyim.
Söyle.
bir dakika bekle. Bekle tamam var.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir...
Bombaya.
Oo, 3 numaraya bak, kafadan koydu be.
Allah reis iyi vurdun ya.
Allah bu 3 numarayı ben bak, bu 3 numaranın o benim askerim, onu eğittim bak, ben iyi oynuyor 3 numara şimdi.
Ya bir sus. Kaç leşi var? Üçün kaç leşi var abi?
Ben eğittim. 3 benim askerim, benim askerim o.
5 leş. Vay anasını.
Onu ben öğrettim böyle işte, böyle oynuyor.
Arkada.
Habere girin, habere girmeye çalışın. Aynı evde olalım ki daha iyi saldırı yaparız. Ne gibi oynuyorlar? Adama bak. Adam düştü ya. Arkadaşıma baksak arkadaşım hemen geldi kadar düştü ya.
Marked a location.
Nereden böyle sıkıyorsun?
Yandaki binada.
Bandaj mıyım? Bana bir bandaj verirseniz çok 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 mutlu olurum. Yok mu lan bir bandaj? Abi bandaj
Nerede bu? Ya Garipse de ya.
Lan! İki abi öldü.
Garipse de kardeşim ben gidiyorum. Ben ölmeye gidiyorum. Bunun öldüğü yerde bizim yaşamamız zaten der.
Adamlar orada Ahmet, adamlar orada.
Helal abi.
Abdülkerim selamın aleyküm.
Nerede? Nerede?
Bir daha gelsin.
Ben bir tanesini öldürdüm ama bayılttım bir tanesini. Ben bir tanesini bayılttım ama öldürdüm bilmiyorum. Öldü mü kaldı mı öldü.
Yusuf Can bas direkt rushlayalım ya. Adamların evlerine rushlayalım. Biz niye böyle diye korkuyoruz.
Ben bir şarkı söyleyebilir miyim? Mavi mavi bir şarkısını.
Söyle.
Bir dakika bekle. Bekle tamam var.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum.
Adam benim evde, adam benim evde canı sıfır, canı sıfır. Adam benim evde canı sıfır. Adam orada. Al onu. Aldı mı bir abi helal.
Aldım.
Ben de öldüm abi. Nasıl ya?
Şerefsiz köpek. Haddinizi bilin oğlum.
Nasıl olurum ya?
Bitti mi kardeşim? Tamamdır. Sonunda be. Bu aksiyondu.
Mavi mavi masmavi.
Kazandık kazandık
Hmm.
Gözleri boncuk mavi.
kazandık artık. Mavi mavi de yetmedi. Yani tek üzücü durum şeyi kaybettik ya bu durumda.
Burada var yani kar.
Yok, dağlarda yok. Bayağı soğukluk var dağda. Ben merkezde oturduğum için az soğukluk vuruyor.
Oo, 3 numaraya bak, kafadan koydu be.
Allah reis iyi vurdun ya.
Allah bu 3 numarayı ben bak bu 3 numaranın o benim askerim. Onu eğittim bak ben iyi oynuyor 3 numara şimdi.
Ya bir sus. Kaç leşi var? Üçün kaç leşi var abi?
3'ü ben eğittim. 3 benim askerim. Benim askerim o.
5 leş. Vay anasını.
Onu ben öğrettim böyle işte böyle oynayamasını ben sağlıyorum.
Arkada kalmayak o zaman. He he doğrudur.
Abi iki abi senin kaç yaşın var?
Hadi 3 numara, 3 numara şov yap bakayım.
İki abi senin kaç yaşın var?
Bu 3 numara benim askerimdi.
İki abi. Yok iki abinin kaç yaşı var onu diyorum ben.
Benim 4 leşim var kardeşim.
Benimle 5 var Ahmet.
Benim
Allah belanı versin.
Ben
Yok kardeşim burada silah buluştu. Ay Allah belanı vermesin. Çabuk biriniz bana gelsin, adamın canı çok az. Oy nasıl öldük ya. Yok yok sıkıntı yok. O değil de bak Elcan kardeşim takıma bak. Sen buna takım diyebilir misin? Bak bak. 4 numara nereye inmiş? Şu bizim 2 numara nereye inmiş? İnşallah bir kurşunla şu 2 numarayı öldürürler bak. Bak şimdi şu an beni var ya. İçimden kötü insan geliyor şimdi bak. تعال طيارة تعال ميتين. أنت سوري طيارة أنت قريب سدو أنت قريب سدو. تعال طيارة تعال تعال ميتين. Koşsana Elcan'a yardım et. Sedo Elcan'a yardım et. Koş koş Sedo koş çocuğa yardım et. Hadi. Yalla habibi yalla ميتين يلا ميتين طيارة يلا ميتين. No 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 no.
Tamam öldürdüler. Oo. Adam önünde öldüremedi ya. Şanslıydı yeminle bak. Elon adam tam karşıdaydı biliyor musun? Yanındaydı, dostuna yardım ediyordu.
Elvan.
Öldürürdüm.
Benim eşyalarımı alabilirsin. Bende eşya çok var.
Aynen aynen. Düşman killeri alma. Elcan kardeşim bu garip sezon eşyaları sana bir yıl yeter kardeşim. Düşmanınkilerine bakma sakın.
Size mavi mavi şarkı söyleyeyim mi? Mavi mavi.
Söyle söyle söyle.
Mavi mavi masmavi gözleri mavi bir gördüm aşık oldum.
Tamam telefonun ikinci camı da kırıldı.
<laughs> Ay.
Güzel güzel tebrikler. Senin sayende Abbas'ın sayesinde evde kırılmadık şey kalmadı be.
Oo, 3 numarayı görüyor musun? Bak benim askeri görüyor musun?
Abi sus ya onu ben de yaparım. Diyor wow wow senin askerin özel bir şey yapsın.
Kanka benim askerimi ben eğittim. Bunu eğitimini Türkiye'de verdik.
Tamam Türkiye'de ver ya özel bir şey yapsın. Onun yaptığını ben eğitim görmeden yapıyorum.
Bakın aslanım benim be. Çakıyor adam vallahi be. Mermi çakıyor mermi. Adam sanki Karabağ'da savaşıyor.
Allah Allah. Ya sus abi ya. Bu mu savaşmak? <laughs>
<laughs>
Aynen şu şey gibi övme beni övme beni. Garip Sedat. Öv öv. Sedat abi.
Tel tel.
Elcan'ı bir öv ya. Elcan'ı bir öv abi. Elcan'ı bir öv.
Ercan adamın hası, adamın hası.
He başka?
Ercan bir kurşunla 3 tane adam öldürür.
Ay anasını.
Bir mermiyle, bir mermiyle.
Bir mermiyle. Allah Allah. Bu devirle o ha? Hileci Elcan seni. He. Bir kurşunu üç kişi ha. Allah Allah. Hiç duymadık.
Ama bir tane var ya orada bir çakal var, çakal. 4 numara bir çakal var. Sen biliyor musun? Çakal var.
Biliyoruz abi. Evet biliyoruz. Senin öğrencin o da. Evet.
Tehlikeli, çok tehlikeli çakal.
Hmm. Abi o da senin öğrencin.
Vallahi yapacak bir şey yok. Gideceksin, rushlayacaksın kardeşim. Koş adam dostuna yardım etmeden koş.
Arkadaşı var arkadaş.
Aha Vusal çakal öldürdüler. Öğrencini öldürdüler Sedo. <laughs>
Ana Vusal öldü.
Öyle yaparlar koçum. Sen drop'a koşarsan drop da sana koşar. Hadi ay balam görüşürüz. Kendi bahtına açık olsun.
Vusal. Ne oldu sana gülüm?
Vusal ne oldu? Gel de Sedat abin öpsün.
Yavrum be bak görüyor musun? 3 numarayı görüyor musun? 3 numarayı. Ben başlattı mı?
Tamam da.
Video başladı mı?
Başladı başladı.
Mavi, masmavi, gözleri boncuk mavi.
Yıllar yıllar. Hadi. Yo üstte üstte reis üstte. Ya kardeşim kimse yok yok.
Ha şahanesin şahane.
Oo tebrikler.
Tam Karabağ'da savaşır Ermeni askerlerini vurur gibi vurdun.
Vay vay vay. Ömrümüzde görmediğimiz bir performans da Elcan. Vallahi. Garip Sedo'nun eğittiğisin sen. Hadi bakayım. Bak mesela Garip Sedo'nun ilkelerini hatırla. Ay balam. Adamın ilk ilkesi ne?
Nedir ilkeler?
Yere yatacağım. Yere yatacağım, pusacağım kardeşim bütün maç boyunca.
O Murat'ın şeyi lan. Onu Murat yapıyor öyle. İspanya'daki Murat.
Allah Allah sen yapmıyorsun.
Yok.
Yok yok. Yok kimse yok kardeşim. Orada değil altta kardeşim. Ya Sedo sen kaç kişi öldürdün ya yere yatmadan? Ne konuşuyorsun burada? Sanki beyimiz Malkoçoğlu da dalıyor böyle. Yok kardeşim o silahla var ya sen birini öldür ben oyunu silerim. Maalesef. Aynen adam yere yattı. Öyle.
Solunda bir adam daha var. Solunda bir adam daha var. Kulübeye gitti, kulübeye.
Kardeşim neredesin? Aga, ağam neredesin?
Gebertir diye. Söyledim baba.
Baş gayrı gayrı. Neredesin?
Lafa
Habibi. Bak bomba atıyorum.
Bırakmak lazım. Bunu amirlere naklettim. Ama ölürüm de buradan ayrılmam.
Koş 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 Elcan koş, koş.
Bunu benim istediğimi söylesin. Benimle bunu
Tamam öldün haydi.
O it
Hı hı. Öyle kardeşim.